Evet, Sercan kardeşimiz biraz önce korona ile alakalı kendi yaşadığı bir olayı anlattı. Şimdi bir kez daha sizler için ben kamera karşısında anlatmasını istedim. Evet Sercan, korona, daha doğrusu karın ağrısıyla hastaneye gittin.
Evet.
Sonrasında neler oldu? Bize anlatırsan.
Evet. Bir acile gittim öncelikle karnım ağrıyor diye. İlk gittiğimde baktılar, karın ağrım var dedim. İşte bir hap yazdılar antibiyotik. Kanıma baktılar. İdrar ve kan örneği aldılar. Daha sonra eve yolladılar. İşte bir hafta bu antibiyotiği kullan. İşte geçmezse gelirsin dediler. Ben 3 gün boyunca evde yattıktan sonra karın ağrım hiç dinmedi antibiyotik kullanmama rağmen. Daha sonrasında yine sokağa çıkma yasağı vardı zaten o ara. İşte ambulans çağırdık. Dediler kendiniz gelebiliyorsanız, yaşlı olmadığınız için kendiniz gelebilirsiniz dediler. Hastaneye yeniden gittim. Yeniden kan değerime baktılar. Dediler enfeksiyon var kanda ama düşmesi lazımdı. Düşmedi dediler. Ve bu arada karnım çok kötü ağrıyordu. Biraz ishalim vardı.
Evet.
Ondan sonra dediler bir test yapalım, korona testi. Korona testi yaptılar. Dediler ciğerlerinde birazcık beyaz noktalar olabilir dediler. Zatürre başlangıcı veya koronasın dediler.
İlk testte bir şey çıkmadı.
Tamam dedik.
Negatif mi çıktı?
Test negatif. Ama dediler hani korona olabilirsin dediler. Veya dediler zatürre var sende dediler. Tamam dedik ama benim karnım çok kötü ağrıyor. Sadece sağ tarafı ağrıyor bir de karnımın. Yani başka da ateşim var bir de 38,5-39 derece ateşim var. Ondan sonra beni korona bölümüne yatırdılar. Negatif çıkmama rağmen korona olabilir diye. Ve bir hafta kaldım orada. Her gün doktorlar geldi. Tedaviye başladılar. Ama benim karın ağrım hiçbir şekilde gitmedi. Sürekli karnım ağrıyor.
Peki bu bir haftalık süreçte hani ilk test negatif çıktı. Ondan sonra herhangi bir test,
İki gün arayla bir, iki gün arayla bir test yaptılar.
o testler
Hepsi de negatif çıktı. Üç kere test yaptılar bir hafta içinde. Üçü de negatif çıktı. Ama yani benim karnım ağrıyor sadece. Yani nefes darlığım yok.
hı.
Ateşim düşmüyor. Doktorlar geldi, dedim benim karnım ağrıyor. Başka hiçbir şeyim yok. Yani ayağa kalkamıyorum karın ağrısından. Ondan sonra genel cerrahi bölümünden doktorlar falan çağırdılar. Bu sefer bir hafta boyunca ama ben tedavi gördüm. Korona tedavisi gördüm.
Korona testi negatif çıktığı halde bir hafta boyunca korona tedavisi.
Evet. Evet, bir hafta boyunca.
Peki hiç pozitif çıkan bir test var mıydı?
Yok, hiç yok. 3 tane test var. Üç de negatif.
Ama sadece şüpheye istinaden bir hafta boyunca korona.
Tabii tabii diyorlar bunlar şey dediler, ben sordum dediler %20 yanılma payı var bu testlerin, korona olabilirsin dediler. Tamam dedik. Neyse yine işte bana hava falan veriyorlar. İşte ondan sonra dedim benim karnım çok kötü ağrıyor. Ben tuvalete bile gidemiyorum yani o derece. En sonunda işte zaten korona olduğum için dışarıya çıkarmıyorlar. Yemeğimizi kapıdan veriyorlar hiçbir şekilde kimseyle şüphesi olduğu için.
Korona şüphesi olduğu için.
Ondan sonra genel cerrahiden doktor geldi. Ondan sonra şeyi çektiler. Bu röntgen, ultrason getirdiler. Ona baktılar. Birkaç günde öyle geçti.
Toplamda karın ağrısından sonra kaç gün geçti bu olay?
10-12 gün oldu.
10-12 gün geçti.
10-12 gün geçti. Ben halüsinasyonlar falan görüyorum tabii bu arada. Yani ateşim düşmüyor. 39'dan aşağı düşmüyor benim ateşim. Bana yani ıslatıyorlar, üstümü kapatıyorlar falan. Doktorlar geliyor. Neyin var? Karnım ağrıyor diyorum. Gidiyorlar. Hiçbir şey yok. Hala test şey yapıyorlar. Korona tedavisi veriyorlar.
Hava veriyorlar mı bu esnada?
Hava orada oksijen veriyorlar.
Oksijen.
Oksijen veriyorlar. Bir de bu üfleme şeyi verdiler. Bu topları çıkan. İşte bunu kullan dediler falan.
Evet.
Ama benim yani nefesimle ilgili bir sıkıntım yok. Benim karnım ağrıyor. Sağ tarafı ağrıyor. Dedim ya böyle böyle dedim, benim hani annem safra kesesinden falan ameliyat oldu. Apandis falan olabilir mi? Yok dediler. Apandis falan yok. Sende bir sıkıntı yok dediler.
Ve 12 gün geçti.
12 gün geçti. Ondan sonra bu sefer <laughs> genel cerrahiden iki doktor geldi. Karnıma falan bastırdılar işte. Bu sefer dedim ağrıyor. Bu sefer ilaçlı röntgen, ultrason çektiler. Orada falan dediler seni bu gece ameliyata alacağız dediler. Senin apandis var dediler. Sonra. Ama yine korona şekliyle bana davranıyorlar. Hala 3 kere test olmasına rağmen. İşte doktorlar falan sende korona şüphesi var ama işte bir şekilde ameliyat yapacağız dediler. Ameliyathaneye gittik neyse. Bu sefer bana kan sulandırıcı falan bir ilaç vermişler. Beni uyuşturamadılar belden aşağı.
Evet.
Dediler işte hani sana vermemeleri gereken ilaçları verdiler dediler. Kan sulandırıcı falan. Ula uyuş. Uyuşmadı benim. Belden aşağı <laughs> uyuşmadı. Komple uyuşturdular falan. Neyse ameliyat olduk. Bu sefer korona bölümünün yoğun bakımda geri yatırdılar beni.
Ameliyat neden dolayı oldu?
Apandis patlamış ve doktor dedi vücuduna yayılmış.
Apandis patlamış.
Hani biz temizlemeye çalıştık ama bir şeyler kalmış olabilir içinde. Takip edeceğiz. Eğer yeniden belki müdahale etmemiz gerekebilir dedi. Çünkü çok yayılmış dedi. Komple işte
Yani şöyle, sen karnın ağrıdı, hastaneye gittin, sana antibiyotik verdiler, gönderdiler.
evet. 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 Evet.
3 gün geçti, tekrar hastaneye gittin.
Geçti. Evet. Tekrar hastaneye gittim.
O süreçte de 3 kez test yapıldığı halde ve negatif çıktığın halde yine seni korona ünitesine aldılar.
İlk test yaptılar. Sonra direkt korona bölümünde de test yaptılar. Onu da yaptılar.
Korona bölümünde de testlere devam ettiler ve aradan 12 gün geçti.
Evet.
Yine karın ağrısı var. Yine korona testleri negatif çıkıyor ve en sonunda sen acı da ilaçlı film çekildikten sonra esasında 12 gün önce apandisin patladığı anlaşıldı.
Evet. Aynen. Apandis. Evet. Aynen öyle. Aynen. Yani 12 gün oldu mu bilmiyorum ama uzun süredir yani çünkü çok dağılmıştı vücuduma.
Ameliyatı ilk karın ağrısından sonra 13. gün mü? 12. gün.
10 veya 12. gün olması lazım.
10-12. gün yaptılar ve patladığını, vücuda yayıldığını söylediler.
Aynen o aralarda yaptılar. Evet. Evet. Yayıldığını söylediler.
Sonrasında
Sonra 3 gün, 2,5-3 gün korona bölüm yoğun bakımında kaldım ameliyatlıyken. Sonra dediler korona bölümünde sana bir refakatçi lazım dediler. Dedim Hani babam var 64 yaşında, dediler o olmaz. Eşimi çağırdılar. Bu sefer eşim geldi korona bölümüne. Refakatçi olarak. Koronası yok. O da tabii korka korka da olsa gelmek zorunda. Çünkü bana yardım etmesi lazım.
Evet.
Bu sefer eşim de geldi. Ona da test yaptılar. Tabii birkaç gün orada kalınca korona bölümünde eşimle beraber kalmaya başladık refakatçi olarak. 12 de negatif çıktı. Sonra odada eşimle ben kalıyorum.
Odada tek kişi kalıyorsunuz.
Tek kişi zaten odaların hepsi.
Evet.
Daha sonrasında dediler sizde korona yok, sizi genel cerrahi bölümüne alacağız dediler. Direkt genel cerrahi bölümüne aldılar ve bizi direkt bir kişilik odaya aldıktan bir gün sonra iki kişilik odaya geçtim ben direkt. Hani 14 gün karantina falan olmadı bana. Direkt genel cerrahide normal bir odaya aldılar beni. Bütün hastaların kaldığı.
Yani o kadar hızlı yayılan korona bölümünde yatmanıza rağmen size bulaşmadı, eşinize bulaşmadı.
Evet. Evet. Evet, bulaşmadı. Ve kapıların hepsinde pozitif yazıyordu.
14 gün boşu boşuna yattınız.
Sadece benim kapımda negatif yazıyordu mesela. Ben bakıyordum.
Korona tedavisi yaptılar mı bu arada?
İşte bir hafta korona tedavisi gördüm.
Bir hafta korona tedavisi de uyguladılar şüpheye istinaden.
Evet, gördüm. Aynen. Sonra genel cerrahi bölümüne geçtik. Normal bütün hastaların olduğu bölüme geçtim. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki ben hiç orada yatmamışım gibi korona bölümünde. Bu sefer orada yattım. İşte enfeksiyon kaptı dediler bu sefer yara. Orada zaten 20 güne yakın kaldım hastanede toplamda. Bu sefer orada işte onun tedavisi yapıldı. Tabi bu arada korona bir daha hiç tedavi bana test de yapmadılar.
Test de yapmadılar.
Hiçbir şey yapmadılar.
Hiçbir şey de olmadılar. Gayet sağlıklısınız. Dondurmayı da yiyorsunuz.
Eşimle beraber aynen aynı şekilde kaldık.
Evet. <laughs>
Hatta maske bile vermiyorlardı. <laughs> Hemşireden maske istiyor, kendiniz alın diyorlardı yani o derece. O şekilde kaldık.
Yani şöyle o zaman çok hızlı yayıldığı, insanları sokakta pataküte düşürüp öldürdüğü iddia edilen koronanın korona bölümünde, hastanenin korona tedavi bölümünde 14 gün kaldınız, 2 hafta kaldınız.
Evet. Evet. Evet.
Korona size bulaşmadı.
Aynen bulaşmadı.
Ama bir gün sonra genel cerrahi bölümünde enfeksiyon kaptınız.
Evet, orada enfeksiyon kaptık.
Evet.
Ve böyle bir şey geçti başımdan işte. <laughs> Allah şükür hayattayız. <laughs>
Allah sağlık, afiyet versin diyoruz.
Amin, amin cümlemize.
Arkadaşlar bu videoyu işte Ankara'dan size biraz önce kardeşimizle karşılaşınca size de aktarmak istedik. Aslında testlerin ne kadar yanlış, koronanın anlatıldığı kadar böyle korkunç olmadığını göstermek için 14 gün, yani 2 hafta korona ünitesinde yatıp korona kapmayan ama 15. gün genel cerrahiye yatırılınca enfeksiyon kapan kardeşimiz. Allah kendisine şifalar versin. Bütün hastalarımıza şifalar versin. Ve bizleri bir an önce bu korona yalanından kurtarsın diyorum. Hepinize iyi günler diliyoruz.
İyi günler.